Merhaba, Nöbetçi Öğretmen kanalındasınız. Bugün size Model Çocuk'tan iki set tanıtmak istiyorum. İkisi de birinci sınıflara uygun. İkisi de 10 kitaptan oluşuyor. En iyi dostlarım ve Ay Masalları. En iyi dostlarımla başlayalım. Bunu Umay Ateş yazmış. Birincisi Benim Hikayem, Gazolin, Yürüteç, Duman Geliyor, Okuldaki Misafir, Sütlaç, Geveze Küskün, Uykusuz Gece, Ayrılan Kardeşler ve Kermes. Bunlar birbirini takip eden kitaplar. O yüzden sırayla okunmasında fayda var. Ela, karakterimiz Ela. Ela'nın en iyi dostları elbette ki hayvan arkadaşları, onu anlatıyor. 16 sayfadan oluşan hikayeler bunlar. Puntolar birinci sınıflara çok uygun. Resimler çok dikkat çekici, çok güzel. Çocuklar için puntolar da, resimler de çok çok önemlidir. O yüzden ben bu konuya çok dikkat ediyorum. Değerlendirme kitapçığına bakalım. Boşluk doldurma, kelimeleri verilmiş, doğru yanlış ve çoktan seçmeli sorulardan oluşuyor. Peki değerlendirme yapmak gerekir mi? Birinci sınıfta sanırım biraz gerekli. Çünkü çocuk okuduğunu anlayabilmeli. Bunu bizim anlayabilmemizin en iyi yolu da elbette ki değerlendirme soruları, değerlendirme kitapçıkları olacaktır. O yüzden önemli. Daha sonra çocuk evet değerlendirmeye gerek duymadan hikayelerini okuyabilir. Ay Masalları, bu da söylediğimiz gibi 10 kitaptan oluşuyor. Mediha Ay yazmış. Bunlar birbiriyle bağlantısız kitaplar. Çiçek Bahçesi, Sevgi Sarayı, Aza Az Çoğa Çok, Gül Beyaz, Ormanın Sesleri, Ponçik, Karana, Ecir ile Mecir, Mordere, Bir Oğlancık. Birbiriyle bağlantısız masallar dedik. Dikkat çekici güzel masallar. Ben nasıl bağlanacağını, sonun ne olduğunu çok çok merak ederek okumuştum. Bu da 16 sayfadan oluşuyor. Puntoları diğerinden daha büyük. Resimleri diğeri gibi çok güzel, çok ilgi çekici. Gördüğünüz gibi.
Böyle büyük kitapları da çocuklar biraz seviyorlar sanırım. Hemen bu tip büyük kitapları almak istiyorlar. Bunun değerlendirmesine bakalım. Aynı şekilde boşluk doldurma. Doğru yanlış. Bunu çoktan seçmelisi, seçmeli soruları biraz daha fazla, 10 tane. O yüzden puntolar biraz küçük. Evet, size iki set tanıttım. Ay Masalları ve En İyi Dostlarım. Biri daha güncel, birisi de masallar tadında. Masallar tadında değil, masal kitapları diyelim. İkisi de çok güzel. İkisini de tek tek okudum, araştırdım, öğrencilerime okudum. Onlar da ikisini de çok beğendiler. Bir kısmı En İyi Dostlarım alırken bir kısmı da Ay Masallarını aldı. Siz de çocuklarınız için, öğrencileriniz için rahatlıkla alabilirsiniz. Keyifli okumalar.